Hepinize merhaba arkadaşlar. Şunu söyleyeceğim de gerçekten çok teşekkür ederim ki 100 aboneye yaklaştık. Woohoo! Gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Siz benim yardımcısınız. Şimdi bugün video izlemeyeceğiz. Bugün sizinle Slendrina'nın bilgisayar oyununu oynayacağız. Aynen. Ben onun oyununu yüklemiştim galiba. Şurada, aynen orada. Bak şu olan. Allah Teletubbies'e tıkladım. Neyse. Hadi girelim oyuna. Na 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 na. Na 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 na. Dun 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 dun. Dun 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 dun. İşte de gördüğünüz gibi arkadaşlar, Slendrina the Cellar bilgisayar oyunu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın burada bir Slendrina var. Şimdi arkadaşlar ben bunun iki tane Cellar'ını oynayacağım. Cellar 3'ünü sonra oynarım. Şimdi başlayalım. Easy. Easy. Easy bro. Easy bro. Easy bro. Tamam, şimdi nereye gideceğiz? A. E'ye basacağız. Şimdi buradan gidip galiba kitap bulacağız. Ve daha yeni kitabı bulduk. <clears throat> Oo. Selam Slendrina. Bana kitap var. Veriyor musun? Oğlum. Oğlum kamera göstermiyor bunu ya. Aha, anahtar. Anahtarı alalım. Ya, E ile basacaktık. Bir de birinci Cellar'ını oynayalım. Aa, yapma lütfen. Çok beni korkuttu. Ya. Tamam, bana bağırmak için çok alışıksın Slendrina, tamam. Anladım. Şu ağzını kapat artık Slendrina. Kitapçık. Ve kitap burada. Bunu oradan alırım tabii ki de. Çünkü ben kitap çalarım.
Burada kitap var mı? Evet var. Ha, Slendrina, Slendrina, Slendrina. Tamam. Ben bunu hiç hoşlanmadım. O ya. Tamam şimdi anahtar vardı. Tabii ya, bende anahtar vardı. Kitap var mı? Cık. Yine kitap yok. Ben de şuraya gidersem burada kitap olur diyecektim ve Slendrina. Ha, aldım. Aldım hadi. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Burada kitap var mı? Yok. Burada kitap var mı? Yok. Niye benim ekranım böyle? Ya tekrar yerden mi? Ya. Kapıyı açayım. Kitap var mı? Yok. Aa! Selam. Oğlum bu kapıyı açtım, hiçbir şey yok mu burada? Aa. Uuu, hayır. Hadi ya, bir kitap lazım ya. Bir kitap bulamıyorum. Aha buldum. Buldum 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 buldum. Al. Peki anahtar var mı? Yok. Hiç anahtarı yok. Aha. Sonunda anahtarı buldum. Let's go baby. Ya oğlum. Oğlum takvime niye gittim ki?
Oh. Ha, yapma. <clears throat> Kitap var mı? Bir bakalım bak. Tabi tabi korkut beni. İçim kaçtı zaten. Tam sadece iki tane kaldı. Ve son. Son bir tane kaldı. Burada anahtar olması lazım galiba. Evet, biliyordum. Ne kadar zekiyim. Şu anahtarı ya. Tamam, iki tane anahtarım oldu. Tam yüzüme. Tam da yüzüme Slendrina. Tamam, burada bir şey yok zaten. <clears throat> Niye Slendrina? Bunun easy olması lazım da ya. Olması lazım ya. Niye easy değil? <clears throat> Kitap olması lazım. Ya. Oğlum şu şey de benim canımı sıktırıyor ya. Buraya galiba bakmıştım aynen. Tamam, burada kitap yok. Ve burada da kitap yok. Oğlum boşuna mı harcadım bunun için ya? Ben buraya gideceğim. Ben gidip kendime doğru düzgün bir anahtar bulacağım.
<laughs> Oğlum 2 saattir anahtarı buluyorum ama yani kitabı buluyorum da ama uzun sürüyor ya. Acaba nerede? Selam. Ama sana fake yap. Hadi kitap olsun, yes. Al. Al al al. Aldım, hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Yanlış yer. Ve bitirdik. Bye bye Slendrina. Congratulations, you managed to find all the missing books. Şunun kapanmasını bir sebebini bulmam lazım. Ey. Bunu da başka bir Cellar 2'de, Cellar 2 ve Cellar 3'ü de başka bir zaman oynayalım. Evet arkadaşlar, bu video bitmiştir. Eğer video beğendiyseniz like atmayı, eğer video beğendiyseniz like atın ve beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Ve yorumlarımı açıklamayı unutmayın. Eğer evde mutlu olun, koronaya yakalanmayın. İyi zaman geçirin. Bye bye.